Merhaba sevgili dostlarım. Hepinizin bildiği üzere yeni ÖTV düzenlemesi geldi. Bizim için, yani engelliler ve engelli birey yakınları için önemli olan konu ise bu düzenlemenin bizlere olan yansıması nasıl olacak? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yeni ÖTV düzenlemesi engelli raporuyla ÖTV muafiyetli araç alacakları ilgilendirmeyen bir gelişme. Çünkü tamamen ÖTV'siz araç alabildiğimiz için yapılan indirim ister %10 isterse %50 olsun bizim için fark eden hiçbir şey olmadı. Aksine bu gelişmenin ÖTV'siz araç alacaklar için birçok negatif yansıması olacak maalesef. Yeni ÖTV düzenlemesi B segmenti ve C segmentinin boş modellerini kapsayan bir düzenleme oldu diyebiliriz. Araç almak için tetikte bekleyen kişiler için gerçekten bulunmaz bir nimet oldu bu indirim. Bazı marka ve modellerden örnek vermek gerekirse Megane Joy 1.3'ün fiyatı 301.900 TL'den 251.500 TL'ye düştü. Corolla 1.5 Flame Multidrive S'in fiyatı 317.300 TL'den 264.500 TL'ye düştü. Golf 1.0 TSI Manuel'in fiyatı 289.000 TL'den 240.000 TL'ye düştü. Yani Perşembe günü bu örnek verdiğim araçlardan birini alanlar bir gün ile 50.000 TL kazık yemiş oldular. Cuma günü almak isteyenler ise 50.000 TL indirimle araçları almak için isimlerini yazdırabildiler. Aldılar diyemiyorum. Çünkü öyle bir yığılma oldu ki bayiler araçlar için ancak sıraya isimlerini yazdırabildiler yoğun talepten dolayı. Engelli raporuyla ÖTV muafiyette alınan araçları bu yeni düzenleme fiyat olarak nasıl etkilemedi ve neden etkileyemeyecek bir örnekle açıklayayım. Megane Joy 1.3'ü düzenleme olmadan önce normal liste satış fiyatıyla 301.900 TL'den satın alabiliyorduk. %80'lik ÖTV dilimine girdiği için bu araç ÖTV muafiyetiyle birlikte engelli bireylere 167.700 TL'ye denk geliyordu. Şimdi aracın fiyatı 251.500 TL'ye düştü. Ancak %50'lik dilime girdiği için yeni düzenleme ile birlikte araca ÖTV indirimi uygulayınca fiyatı 167.600 TL'ye düşüyor. Yani kısaca bizi ilgilendirmeyen bir indirim oldu bu. Engelli raporuyla ÖTV muafiyetli araç almak isteyen kişiler bayiler tarafından zaten üvey evlat muamelesi görüyorken bir de bu yeni düzenleme ile otomobillere olan ilgi katlanacağı için markalar artık ÖTV muafiyetli araç alacak kişilere hiçbir ilgi göstermeyeceklerdir. Zaten ellerinde yeterince biriken talep fazlası olduğu için onlara yetişme adına engelli kişileri göz ardı etmeleri kaçınılmaz bir durum bence.
Çünkü bunun örneklerini geçmişte bolca gördük. Markalar ne zaman satışlarını katlasalar ÖTV muafiyetli araç satışına sıcak bakmıyorlar. Ama ne zaman satışlarda düşüş olsa engelli bireyler için kampanyalar düzenliyorlar. Dün sıcağı sıcağına 5 büyük markanın bayilerine gittim. İnsanlar indirimi duyunca çıldırmış gibi bayilere akın etmişler. İçeriye bir saatte girebildiğimiz bayiler oldu. Elinde hazır parası olandan kredi çekenlere, borç harç para bulup sabahın köründe bayi önünde kuyruğa girenlere kadar birçok insanla görüşme fırsatımız oldu. Birçok kişi de bunu seçim yatırımı olarak olduğunu ve indirimin zamanla geri çekileceğini düşünüyor. Bu yüzden yığılmalar oldu. Sene sonuna doğru trafiğin halini düşünemiyorum. Yollar kötü, araç sayısı katlanacak. Sıkıntılı günler hepimizi bekliyor. Konumuza dönmek gerekirse dediğim gibi yeni araç almak isteyen kişiler için gayet yerinde ve olumlu bir gelişme oldu. Özellikle B segmenti araçlar ve C segmentinin baz versiyonları için. Ama ÖTV muafiyetli araç almak isteyenlerin aleyhine oldu bu düzenleme. Az önce belirttiğim gibi artık ÖTV muafiyetli araç almaya gittiğinizde büyük ihtimalle elimizde araç kalmadı, araç için isim yazdırmanız gerekiyor ama ne zaman gelir bilemeyiz gibi kaprisli cümlelerle karşılaşacağınız aşikar. Çünkü adamlar artık bol bol müşteri edindiler. Düzenlemenin ÖTV muafiyetiyle araç alacak olan kişilere ikinci dezavantajı da şu oldu. Tekrar örnek vermek gerekirse daha bu perşembe gününe kadar 318 bin değerindeki Corolla 1.5 Flame Multi Drive S'i raporla 160 bin TL'ye alabiliyorduk. Şimdi biz aynı aracı yine bu fiyatlardan alabiliyoruz. Hatta biraz daha yüksek rakamlara alabiliyoruz. Ama normal kullanıcılar aracı şimdi 251 bine alabiliyor. Yani makas gittikçe daraldı. İki gün önceye kadar normal kullanıcılara fiyat farkı 142 bin TL iken şimdi 75 bin TL'ye kadar düştü. Engelli raporuyla araç almanın cazibesi azaldı diyebiliriz. Arada 142 bin TL fark varken ÖTV muafiyetli araç almak çok cazipti. Ama şimdi o cazibe biraz değerini kaybetti. Çünkü ÖTV'siz araç almayla ÖTV indirimli araç almayı yaklaştırdılar. Bu durumda 5 yıl sonra aracı satmak istediğinizde makas daraldığı için çok büyük karlarla satma potansiyeli de düştü bu araçlar için. Tabii bu durum sadece dediğim segmentler için geçerli bir durum.
ÖTV muafiyeti konusunda da bazı iyileştirmeler yapılmalı. Düzenleme tek taraflı olmamalı. En azından %60, %89 arası engelliler için de kademeli ÖTV indirimi uygulanmalı. Bana fikrimi soranlara hep söylüyorum. Neredeyse tüm video yorumlarında da bahsediyorum. Genelde sorular şimdi araç alalım mı, sene sonunu bekleyelim mi tarzında oluyor. Her zaman söylüyorum. Bu ülke dünyanın en dinamik ülkesi. Bir saati diğer saatine benzemiyor. Benim böyle bir hakkım olsa hemen otomobil alır, işimi şansa bırakmam diyorum. 2022'de ÖTV muafiyetli araç alımı zorlaştırılacak diye duyumlar alıyoruz. Bunun için de video düzenlemesi yapacağız. Ama sistem şunu da çok iyi bilmeli ki bu ülkede 9 milyon engelli vatandaş var ve aileleriyle birlikte bu rakam 20 milyon civarında. Yani ülkedeki en büyük potansiyel sivil toplum oluşumu diyebiliriz. Kimimiz görmüyoruz. Kimimizin eli ayağı yok ama oy verebiliyoruz. Bunu unutmadan adımlar atılmalı. Hepiniz sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.